Aslında bunun içinde kendi driver'ı var. Yani internete o yüzden otomatik bağlanabiliyor. Ama senin driver'ların silinmiş, nasıl olduysa artık anlamadım.
Bak kanka, Emel'in bilgisayarın ayarlarını bozdum. Kunter'i de yanına oturttum.
Benim de ayarlarımı bozdun lan Saltuk. Oğlum nasıl bir aşamaya geldik lan? Hani ayrılacaktık Kunter'le Aynur? Ha? Bana bak. Eğer o partiye yarimle gidemezsem 80'lerden 80 beğen. Duydun beni, sertifikası sığır.
Oğlum ne yapayım, tuzağı kurduk, bekleyeceğiz işte.
Tamam, anladın mı?
Anladım anladım.
İşte şunu da yapalım, bitti.
Harika.
Kunter?
Aynur.
Aha bak.
Anam.
Ya bozulmuş, ben de yardım ediyorum.
Sen mi tamir ediyorsun öyle her şeyi?
Her şey değil bunu.
Tabii bunu. Siz takılın ya, devam edin.
Aynur tut.
Oğlum ayrıldılar mı lan?
Ya sen ne sandın oğlum? Demedim mi ben sana? Benimle yol alırsan böyle varırsın ikametgahına.
Ulan Saltuk, ben seninle Sion Dağı'na bile çıkarım kardeşim. Lobisine kurban oldum. Bana bak. Yalnız Pırıl'la beni ayırırsan loplarını ayırırım, duydun mu? Kardeşim benim.
Aşkım neye seviniyorsunuz?
Aha geldin mi davşanım? Şeye seviniyoruz. Neye seviniyoruz? Bu Tayanç tikisinin partisine beraber gideceğiz diye seviniyorduk.
Ya olmaz aşkım, abimle Aynur da gidiyorlar. Bırakalım bari onlar rahat etsin. Zehir etmeyelim. İstiyorsan sen de git tek başına.
Aa, senin haberin yok mu? Aynur'la Kunter ayrıldılar.
Aa niye? Ben konuşurum, barışırlar.
Ya dur, ne gerek var davşanım? Bırak. Girme kibirlerin arasına, ufak zannederler. Girme küslerin arasına, nifak zannederler. Boş ver. Gel biz gidelim kantinde ekmek arası sığır yiyelim ya.